Seyşelliler Kreol denilen ana dillerini, ayrıca Fransızca ve İngilizce konuşuyorlar. Adalarda tek bir gazete yayınlanıyor ve bir kanal televizyonları var. Renkli. Hoş. Siyah beyaz olsa ne fark eder ki? Buraları o kadar renkli, o kadar renkli ki Seyşel Adaları bir turizm cenneti. Ha, tanıştırayım. Koko. Arkadaşım Koko, yani Hindistan cevizi. Ne yazık ki dalından koptuktan sonra işte bu rengi alıyor. Aslında sarı yeşil nefis bir rengi var. İçi hala dolu. Biraz sonra bir bıçak.
İnsan Seyşel ormanlarında kendini Tarzan gibi hissediyor. Bir bağırayım mı? Nasıl kimse yok. Aa! Şimdi diyeceksiniz ki yahu Barış, Tarzan'ın Seyşel adalarıyla ne ilgisi var? Siz öyle zannetmeye devam edin. Biliyor musunuz ki son Tarzan filmi, hani şu Bo Derek'in oynadığı ünlü Tarzan filmi tümüyle ama tümüyle bu adada ve burada çekilmiş. Ne demişler? Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Sen kalk Seyşel'de Tarzan filmi çek, ondan sonra Afrika diye millete göster. Sonunda Barış abi gelir, foyayı meydana çıkarır. Seyşel nüfusunun yarısı yirmi beş yaşın altında. Ayrıca başkentleri Victoria dünyanın en küçük başkenti. Ben şimdi sizlere Seyşel'le ilgili bilgiler ve Seyşel'leri anlatırken biraz da buranın doğal güzelliklerini tanıtmak istiyorum. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. Evet, tamı tamına elli beş adım. Yani bu ağaçın çevresi neredeyse elli metre civarında. Muhteşem kocaman bir ağaç. Tanıtayım. Foş ağacının binlerce ama binlerce dalı var ve sanki bunlar dal değilmiş de kökmüş gibi tekrar toprağa dönmüşler. Ayrıca elastik, bakın. Çektikçe uzuyor bu dallar. Evet. Lastik gibi uzuyorlar. Şimdi anlıyoruz Tarzan'ın nasıl öyle daldan dala uçtuğunu. Herhalde bunlar sayesinde. Seyşel adalarının turizm dışındaki en büyük geliri şeker kamışı, vanilya, tarçın ve tabii ki çay. Adanın bir yamacı boydan boya çay tarlalarıyla kaplı. Bu arkamda gördüğünüz ise tipik bir Seyşel evi.
Bunun adı janmalak. Dışı çilek, içi turp görünümlü. Tadı ise böyle elma, erik, turp karışımı. Yani nefis bir meyve. İnsan yemeye doyamıyor. Yalnız insanlar mı? Cık, gösteriyorum. Bu da. Evet. Bu bildiğimiz kaplumbağa. Ancak biraz irice bir kaplumbağa. seksen yaşındaymış ve kaplumbağalar biliyorsunuz yüz yılın üstünde yaşıyorlar. Acaba ağır mı, kaldırabilir miyim gibiler soracak oldum. üç yüz elli kilo ağırlığında vazgeçtim. Evet. Janmalağı afiyetle yiyor. Batılılar buradan bahsederken cennet bahçesi deyimini kullanırlar. Biliyorsunuz inanışa göre dünyanın ortalarında bir yerde bir cennet bahçesi varmış. Hani şu yasak meyvanın bulunduğu ve işte orası burasıymış. Ben şimdi tropikal yağmurlar altında sizleri cennet bahçesinde bir gezintiye çağırıyorum. Buyurun.
Cennet bahçesi gördüğünüz gibi sürekli yağış alan bir yer. Burada dolaşanlar böyle benim gibi sırılsıklam ıslandıkları zaman üstlerini başlarını değiştirsinler diye iki tane küçük kabin yapmışlar. Bayanlar için ayrı, erkekler için ayrı. Üstlerinde ne yazıyor biliyor musunuz? Çok şirin. Göstereyim. Erkekler için Adem, bayanlar için Havva.